Sağlığı Geliştirme ve Sigarayla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada tütünün sadece insan sağlığına değil çevreye de büyük zararlar vererek gezegenimizi tükettiğine dikkat çekti.
Sağlığı Geliştirme ve Sigarayla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada Dünya Sağlık Örgütü tarafından 1988 yılından beri her yıl bugüne özel bir tema belirlediğini belirterek bu yılın temasının tütün gezegenimizi zehirliyor olduğunu söyledi. Sigaranın her yıl milyonlarca insanın ölümüne yol açmakla kalmayıp çevreyi de tahrip ettiğini ifade eden Profesör Doktor Yasemin Açık, tütün yetiştirmek için her yıl yaklaşık 3 milyon hektar alan yok ediliyor. Ayrıca tütün ekilen araziler verimsizleşiyor dedi. Sigara yerine açık tütün veya elektronik sigara kullanan kişilerin kendilerini kandırdıklarını söyleyen Profesör Doktor Yasemin Açık, açık tütün, nargile ve elektronik sigaranın kesinlikle masum olmadığını aktardı. Profesör Doktor Açık, kapalı alanlarda ve kamuya açık bazı açık alanlarda sigara içilmesinin yasaklanması, tütün ürünlerinin reklam ve promosyonlarının kaldırılması gibi maddeleri içeren yasal düzenlemelerle Türkiye'nin dünyaya örnek olduğuna dikkat çekti.